İnsan çocuğunu yetiştirirken şımarır deyip de mağdur bırakması doğru mu? Yanlış. Mutlaka dengede yapmalıdır bunu. Çocuk sevgiyle büyür. Onun gıdası sevgidir. Yok fazla sevmeyeyim şımarır, şunu almayayım şımarır. Değil öyle. Yerinde sevmen lazım. Yanlış yaptığında yerinde uyarıp ikaz etmen lazım. Eğer çocuk anlıyorsa bir büyüğe yaptığın muameleyi ona yapman lazım. Evet, göreceğiz ki bizi anlıyor. O bizi anlar. Yalnız konuştuklarımızdan çok o bizim halimize, tavrımıza, hareketimize bakar. O zaman bize düşen çocuğumuza güzel örnek olmaktır. Yakınlığımızı, sevgimizi esirgememek gerekir. Esirgemek doğru değildir. İsimlerin üzerimizde manevi olarak etkisi var mı? Var. İsmini sevmeyenler, ismi güzel olmayanlar isimlerini değiştirsin. Mesela biri Resulullah Efendimiz'e gelir, evet, Resulullah Efendimiz ismini sorar, ismini beğenmeyince ismini hemen değiştirirdi. İsmin bu olsun derdi. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çocukları Hazreti Fatıma'nın çocuğu doğarken Hazreti Hasan dünyaya gelmiş. Hazreti Ali gidip ya Resulullah ona isim koyacağız. Diyor Resulullah Efendimiz sordu. Aklınızda bir isim var mı? Koymak istediğiniz bir isim var mı? Diyor Hazreti Ali dedi ki evet var. Nedir dedi? İsmini Harp koymayı düşünüyorum dedi. Harp. Diyor Resulullah Efendimiz buyurdu ki olmaz. İsmi Hasan olsun. Hasan güzel demek. Hazreti Hüseyin doğduğunda evet, aynı soruyu yine sordu. O yine aynı cevabı verdi. Gene olmaz dedi. Harp yani savaş manasına. Bu sefer ne olsun dedi? Bu sefer evet, Hüseyin olsun dedi. Evet, o da en güzel manasına.
İsmin güzel olması gerekiyormuş.